Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
Artık hop. Lan bakmıyorken adam ölmüyormuş bu arada.
Girls with their nails done. Girls with their
Çok iyisin Çağlayan. Çok iyisin Çağlayan. Adımızı yazdırıyoruz. <laughs> Az önce benim izliyordun. Selam yazalım da çocuğa ayıp olmasın. Yazamadık. Neyse bu videoda izler der ki aleyküm selam. Arkadaşlar merhaba, selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Abi ben kötü durumdayım, vahim durumdayım, bitkin durumdayım. Şu müziği biraz kısayım. Müzik ne bağırıyor bu kadar fazla? Tamamdır. Mikrofoncuğum da sağlam. Pıt pıt ses gelmiyordur umarım. Abi biraz daha kamerayı kaldırttım. Durumum neden kötü? Arkadaşlar Lulu alan oyun kazanıyor. Yine aldılar. Ve yine kazanacaklar. Ben elimden geleni yapacağım. Ben elimden geleni yapacağım ama zannetmiyorum ki maçı kazanalım. Çok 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 lane kaybetmeyen bir şampiyon. Lane kaybetmeyen bir şampiyon. Şuraya bir geliyorum, atıyorum. Umarım Darius kardeşim beni orada bekler. Darius'cum. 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 Üçüncü komutta okey abi. <laughs> 3 komut gerekiyor. 3 komut gerekiyor. İlkinde anlamıyor. İkincide tereddüt ediyor. Üçüncüde geliyor. Tamamdır. Şöyle çekelim çimene. O şimdi gelip bir tane skill atmasın. Yetişemeyecek herhalde. Tamamdır. Oo kanka. Adam acaba ona salacağım falan mı? Bak bak geliyor bak bak. Arkadaşlar soller böyle. Şimdi bir açacağım. Keşke açsaydım abi. Vision yollayacağını unuttum. Geliyor arkadaşlar. Oradan Vision'u yolluyor babacığım. Diyor ki hop. Oraya ver bakayım bana. Çünkü smite olmuyor. Smite 20 saniye cooldown'dan başlıyor ya. Bu arada ben jungle oynamıyorum abi. Ben solo lane oynuyorum ama takımlar diyor ki ya Çağlayan saçmalama kardeşim, jungle senin rolün ya. Sen jungle al. Okeyiz, ben Darius alacağım. Ya bunu keseceğim. Tamam abi. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Ama maç kazanamıyorum. Yemin ederim maçı kaybedersem Diamond 3'e tekrardan geri düşüyoruz. Umarım kaybetmeyiz abi. Kader maçı bizim için. Bakın canlar full şimdi. Ama kesemiyorum. Şuradaki görüşü alalım.
Takıma sağlayabileceğimiz katkıyı sağlayalım. Abi şunu ver bir bana. 20. Bir tane daha vurursak almış olur. Tamam. Flash atar diye düşündüm de atmadı. Keserler şu anda, çıkmanız gerekiyor. Şuradan bir buff'ımı alalım. 5 olamayacağız ama. 5 olamayacağız ama. Bir alalım. Yukarıya belki bir selamünaleyküm deriz. Şuradaki golemi de alıp öyle bir şeyler yapabiliriz. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız abi? Umarım çok çok iyisinizdir. Bu arada videoya like atıp hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar nacizane kurallarımızdan bunlar bizim. Hadi sallayalım. Yukarıya gideceğim. İlk early gank'ini yukarıya atacağım. Darius ne alemde botta? Hayırlı işler. Aa ölmedi. Aa. Aa. Kanka adamları saldıralım ya. Gitme gitme gitme. Eat my köfte. Görüş varmış orada. Şansını zorluyor da. Tek başıma damage'im yetmez. Kalkan alacak çünkü. Abi ben bir base'liyorum. Eleman burada ama onun peşinde cover'ında bekliyor. Hiç vakit kaybetmiyoruz abi. Farm'a devam ediyoruz. Farm'a devam ediyoruz. İki yere baktık. İkisinde de dediler ki yol al kardeşim. Aldık yolumuzu. Alıyoruz voltamızı, gidiyoruz. Zorlamıyoruz. Zorlarsak kaybediyoruz. Tilt olduğumda çok zorluyorum. O ayrı konu. Olduğumda gerçekten ağır ağır zorluyorum. Sizde de vardır ama o bana özel bir durum değil. Abi tilt olduğumda herkes bir şeyleri fazla gereğinden fazla zorlar. Rakip kayıp atayım. Amumu bakın arkadaşlar. Botta Sol. O adam öldü daha. O adamın kurtuluşu yok. Sadece can durumlarını merak ediyorum. Oy. Yok. Yetmedi. Benim var. Zorlamak istemedim. Item'ıma ne kadar kaldı? 400 gold kaldı. 400 gold'la bir yerlerden kasabilir miyiz? Buff'lar Darius'a gitti bu arada. Okyanus ejderi var. Geleceğim oraya. Ama item alıp gelmem gerekiyor. Aksi takdirde yetişmeyecek. Yukarıda fight yapmayın. Yukarıda fight yapmayın. Lulu faktörü var. Fight yapmayın. Fight yapmayın. Geliyorum. Ayakkabı alıyorum. Ayakkabı alıyorum. Daha hızlı geliyorum. Koşa koşa geliyorum. Koşa koşa geliyorum kardeşlerim benim. Amumu büyük ihtimal şu an ejderde. Amumu şu an büyük ihtimal ejderde. O yüzden beni desteklemeleri gerekiyor. Bakın şu an bizim bütün takım base'de. Yok ki. Bard geldi.
Tamam, aldık ultisini. Ultisini aldık. Çok iyi. Çok iyiyiz. No, no. Tamam, chatten yazmıyoruz. Gel, go go go. Adamlar base'ler kanka, girmemiz. Yanlış yapıyoruz. Kule altı fight yapılmaz. Çıkın kanka. Çıkın, early game'de abi. Gitmemiz gerekiyor bu arada. Adamlar base kanka. Hemen girelim şuna. Geldi. Ne geldi? Smite'ı bir atalım. Sen bir ultini patlat. Ne yapayım? Bana de ki Çağlayan abi şunu yap. Onu da yapalım. Amuda kalkayım istiyor musunuz şu anda? Umarım ward yoktur bu arada. Darius gelmedin kanka. Darius bot kule açarsan gayet worth olabilir. 3 skorumuz oldu. Skor. Skor. Oldu bir şeyler. Bir 10 goldcuk baside bekleyelim abi. Mid'de ne vardı? Sol var. Büyü direnci ayakkabısı almamız gerekiyor. Nerede Merkür'ün adımları? Adım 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 oynayalım. Kanka vadiye değil, vadiye değil. Ejder var. Tamam, almayacağım. Oğlum orada olmasın bir yanda? Dibinden dibinden kesiyor olmasın? Tamam, benim görüşümü aldı. Sol görüşümü aldı. Yukarı geleceğim. Smite'ımızı hala kullanmadık. Sol'e yetişemiyoruz ama Sol'e yetişemiyoruz. Monç atak. Yetişemiyoruz değil. Yetişmek istemiyoruz. Bakın. Go go, kafama tik atma. Go. Go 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 go. Go amumu şeyde. Vadede. Kanka buraya gelin lütfen. Buraya gelin lütfen. Teşekkür ederim. Şuraya bir wardçığımızı atıyoruz. Botta Amumu var. 160. Tamam. Trade sağladı kendi kendine. ADC değil mi bu arada? Rahat ol. Yok. Yok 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 yok. Çıkalım. Çıkalım, ultimiz yok. Geri çekil. No. Tamam kanka. Tamam tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. ADC'de ne olduğunu unuttum. Geri çekil. Şöyle kafasına bir... Şu an kokumu aldılar. O yüzden zannetmiyorum oynayacaklarını.
Yaşını da aldık. Lan yılan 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 yılan. Okey abi. Al ADC bunları. Al ADC bunları. Bu adamlar bize fight yaptırmama peşinde mi? Ne amaçları ne bunların? Çocuk diyor ki abi ben diyor videoların çok zevkli ama diyor sana çok kıl oldum. Dedim niye? Gördün oğlum evladım, manyak mısın sen dedim. Görüldü attı kafama. Ne diyeyim ki? Alev ejderi var bu arada. Brown sen değil, Brown sen değil, sen değil, sen değil, sen değil, sen değil. Kanka hayır, hayır, hayır. Çok iyi. Kuleyi alalım. Ondan sonra alev ejderine kayalım. Ne diyorsunuz? Mid kuleyi satmayın ama. Oradan da şunları da aldık mı? Sen buradan canlarını doldur. A kule de bizde kaldı. Yukarıda ADC satmayın ama. ADC çık oradan. Ama bunun Blue'sunu da dızlayalım. Bakalım lagımıza. Bir defa şeye karşı maç kazanıyorum. Kazanıyorum diyorum da bak şu an kazanıyorum diyorum. Umarım kazanacağız. Tamam tamam kanka. <laughs> YouTube'da videoda çıkmak için yapıyor. İtmal köfte. Senin köfteni yerim köfteni. Umarım güzel bir Lee Sin videosu olur. Arkadaşlar dediğim gibi solo lane'im ama attım. Neden attım? Sen çok iyi biliyorsun. İçimize ulti atacaktı. Evet. Evet, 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 evet. Lan vallahi öyle bakma. Niye yalan söylüyorum oğlum? Ram. ADC'n senin farklı yerde kankam. Aslında pardon, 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 pardon. Doğru. Oraya nasıl alabilirdik? Sizle konuşuyordum ya, daldırdınız beni. Pardon. Koruyucuyu mu alalım? Abi üçlüyü çekiyorum. Savunmadan da gömleği alıyoruz. Buraya da kötü durumdayız bu arada. Ultisi gitti, gördün değil mi? Gitti. Ultisi gitti. Gördüm. Devamı var ama, devamı var ama. Ben oynamak istemiyorum. Almam gerekiyor biraz.
Çok iyisin Çağlayan. Çok iyisin Çağlayan. Adımızı yazdırıyoruz. YouTube bizim işimiz arkadaşlar. Bu oyun benim için yaratılmış. Abi alalım şunu. Alev ejderi bu arada çok önemli. Kafama şuradan bir ulti yemeyeyim de. Sol botta. Smite'ım yok. Smite'ım yok. O yüzden ne yapacağım? Bakın şimdi atmıyorum Q'mu. Ya da şu an atıyorum. Şu an atıyorum. Okey. Kuleyi açmamız gerekiyor. Yani bak bu oyunlar sarmıyor. Bu oyunlar sarmıyor. Bu oyunlar sarmıyor. Üretmemiz gerekiyor. Item'ımız bitti. Buraya Kai'Sa gelecek yalnız. Kai'Sa buraya gelecek. Ben çıkıyorum. ADC'nin lane'ini alması gerekiyor. Kuleyi almaları gerekiyor. Aksi takdirde oyun zor. Oyun zor. Babuş şuradan bir redimi alayım. Kankam geri çekil, kusura bakma. Durumum iyi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kankam öyle base atmayın. Bota biri gider mi? Yanımız var mı bota gidecek? Bunun blue'su var mı? Yok. Kokumu aldı. Amumu da yöneliyor oraya. Çıkmanız gerekiyor. Adamlar full. Toplu fight'te kazanamayız bu arada. Tek tek ayıklamamız gerekiyor. Fight hiç kazanamayız mesela şu anda. Oğlum. Ne yok ki? Ne yok ki? Ne yok. Kule var kule. Kule yok ne? Şşş. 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 Aramızda. Aramızda. Aramızda beyler. Kaysa nerede? Yılanlık bizim işimiz. Google'a yılan yazıyorsun, Çağlayan çıkıyor. Benim YouTube kanalım çıkıyor. Yazın abi, şu an inanmıyorsan yaz direkt. Yaz abi. Bu arada hemen şimdi base atarken böyle tatlı mı tatlı güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atıp hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu arada like'ımız bayağı düşmüş. Neden? Neden beyler? Neden düştü bu kadar? Gelden bakın. Ben fani hatıratı tercih ediyorum. Sevdiğim bir item. Güzel AP var bu arada.
Direkt ultiye basmıştım bu arada. Aa, adam düşmüş. Mumu gelir mi? Artık çok geç. Artık hop. Lan bakmıyorken adam ölmüyormuş bu arada.
Merkezini bul.
Şımarmayalım, şımarmayalım, şımarmak yok. Şımarmak yok.
Nabızları hızlanır.
Ah be Orianna, ah be Orianna. Alemde o. Neyse.
Sonsuz
Bilmiyoruz. Red'i alabilirsiniz. Şuradan bir ejder çıkacak. Şurada mı minyonlar? Bunlar nerede?
Şüpheye yer yok.
Baron alabiliriz. Ejder mi baron mu? Tamam baron.
Merkezini bul.
ADC düşme orada. Yok gördüm. Ama Lulusu yok. Öfkesi var, narı var. Aynası var, karı var. Hop! İyi.
Bir
Bakmadan atıyorum ultileri. Ama önce tutturuyorum. Allah var. Toplu fight'ta delerler. Kankam. Ne oynamamız gerekiyor? Tamam. Tamam tamam aldı hemen. Balkanların en iyi smaççısı. Şimdi bir Q atıp arkasını sekip atmamız yok. Olmadı. Olmadı. Düz vuruş atmadık çünkü. Ejderi almamız gerekiyor. Hadi. Gel gel. Gel oyun bitmez öyle gel. Nerede bu eleman? Burada olma ihtimali. Giremedik. Daha yeni geliyor. Daha yeni geliyor. Alalım şöyle şöyle. Alalım. Şimdi fightlayabiliriz. Monç atak. Ben başlatmayayım ama.
Sadece ben
Destan yazarız. Bizim işimiz bu. Benim dedelerim hep destan yazarmış. Benim dedelerim hepsi atalarım Yunan'dan başlamış destanı yazmaya. Öyle adama soru vertirler. Çok güzel video olmadı mı? Çok güzel. Ben bu arada dedim bitti ya. Bu maç dedim bitti bitti. Yani aklımda bitmişti ama ne maçlar kazanılıyor demek ki. Ne maçlar kazanılıyor demek ki. Gördünüz mü 0 puandım. Gördünüz değil mi? 0 puandım. Abi yapacak bir şey yok. Dominator Lee Sin mi bunun adı? Bunun adını Dominator Lee Sin yapıyorum arkadaşlar. Bu itemları da koyuyorum abi. Şu an. O başına koyayım başına. Başına koyayım ki yani kaçırmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan diyorum like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.